Sevgili gençler, Mobildinci YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu hafta zekat ve sadaka ünitemizde yer alan Bir Peygamber Tanıyorum kısmında Şuayb peygamberin hayatını işleyeceğiz inşallah. Sizler de hazırsanız Bismillah diyerek dersimize başlayalım. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de yirmi beş tane peygamberin ismi geçmektedir. İşte Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş peygamberden bir tanesi de Şuayb peygamber. Kur'an'da Şuayb peygamber on bir farklı yerde adı geçmektedir. Yine soyu Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır arkadaşlar. Şuayb peygamberin soyu Hazreti İbrahim'e dayanmaktadır. Şuayb peygamberin tatlı üslubu ve güzel anlatımından dolayı kendisine peygamberlerin en güzel konuşanı manasına gelen Hatibül Enbiya. Bakın arkadaşlar, burası önemli bir kavram. Şuayb peygamber dediğimiz zaman peygamberlerin en güzel konuşanı olduğunu unutmayacağız. Bunun da Hatibül Enbiya kavramıyla ifade edildiğini unutmayacağız. Yine Musa peygamberin hayatını işlerken de bakın bunu görmüştük. Kızını Hazreti Musa ile evlendirmiştir Şuayb peygamber. Yani ne demek oluyor? Şuayb peygamber Hazreti Musa'nın kayınbabası. Yine Medyen ve Eyk halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Medyen ve Eyk halkı da arkadaşlar Akabe Körfezi'nin, bakın Akabe Körfezi'nin doğu kısmında yaşamışlardır. Medyen ve Eyk halkına Şuayb peygamber peygamber olarak gönderilmiştir. Evet arkadaşlar, Şuayb peygamber Medyen ve Eyk halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Onun peygamber olarak gönderildiğinin en büyük delillerinden birisi de Hud suresinin seksen dördüncü ayetinde yer almaktadır. Nedir bu? Medyen'e de kardeşleri Şuayb'ı göndermiştik. Demişti ki, ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin ondan başka bir ilahınız yoktur. Ölçüyü ve tartıyı eksik tutmayın. Ben sizi hayır içinde görüyorum ve ben sizin için çepeçevre kuşatan günün azabından korkuyorum. Arkadaşlar, bildiğimiz gibi Medyen ve Eyk halkı ölçü ve tartıda hile yapan bir halktı. Bakın Şuayb peygamber de onların bu yapmış olduğu yanlışı açık bir şekilde uygun bir dille söylüyor ve eğer bu yanlışlarından dönmezlerse onların başına gelebilecek, bakın onların başına gelebilecek çepeçevre kuşatan günün azabından korktuğunu ifade ediyor arkadaşlar. Şimdi Şuayb peygamber Medyen ve Eyk halkını davet etmiştir. Doğru, İslam'a, Allah'ın dinine davet etmiştir. Bu daveti yaparken de belli başlı prensipleri vardı bakın. Şuayb peygamberin bu davetini yaparken de belli başlı prensipleri vardı. Neydi bu prensipler? Şuayb peygamber Medyen ve Eyk halkından Allah'a inanmasını ve Allah'a kulluk etmelerini istedi. Yine insanlar arasında adaleti gözetmelerini istedi. Ölçü ve tartıda doğru olmalarını istedi. Bozgunculuk yapmamalarını ve bunun sonucunda karışıklık çıkarmamalarını istemiştir. Bakın Medyen ve Eyk halkında. Şimdi Medyen ve Eyk halkını şöyle kısaca ben size izahını yapayım arkadaşlar.
Medyen ve Eyke halkı ikisi de Allah'a inanmayan, putperestliğe inanan ve e, ticaret yolları üzerinde bulunduğu için, yani yaşadıkları bölge ticaret yolları üzerinde bulunduğu için o yolu, o yoldan geçen ticaret kervanlarından haksız malları elde edip, yani düşük fiyattan alıp yüksek fiyattan satmak ve alırken de satarken de ölçü ve tartıda hile yaparak e, zenginlemek isteyen bir halktı. Ve yine bozgunculuk çıkaran, fitne çıkaran ve adaleti gözetmeyen bir halktı. Bu yüzden özellikle Şuayb peygamber Allah'a inanmalarını, adaleti gözetmelerini, ölçü ve tartıda doğru yapmalarını, bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmamalarını özellikle istemesinin sebebi bu arkadaşlar. Şuayb peygamberin bütün bu davetini anlatmasını e, maalesef Medyen ve Eyke halkı da kulak vermemiştir, kabul etmemiştir. İşte kabul etmediği için de Allah bu iki halkı, iki kavmi helak etmiştir arkadaşlar. Medyen halkı bir sabah korkunç bir uğultu sesiyle uyandılar. Bu şiddetli bir sarsıntının habercisiydi bakın. Derken o sarsıntı hepsini helak etti. Yani Medyen halkı şiddetli bir uğultu sesiyle ve şiddetli sarsıntılar ile helak olmuştur. Yaşadıkları yer sanki daha önce hiç yaşanmamış hale gelmiştir arkadaşlar. Yine Eyke halkı ise bakın Eyke halkı ise Şuayb peygamberin söylediklerini yine kabul etmemişlerdir. Onları da önce yedi gün şiddetli bir kuraklık vurmuştur ve şiddetli bir kuraklığın sonunda gökyüzünde siyah bulutlar görünmeye başlamıştır. Eyke halkı bu bulutlara sevinmiştir. Çünkü normalde siyah bulut demek yağmur manasına geliyordu. Bu sıcaklığın arkasında yağmur da onlar için en büyük ihtiyaç duydukları rahmet arkadaşlar. Ama onların rahmet olarak beklediği siyah bulutlardan bu sefer yağmur değil ateş yağmıştır ve bu şekilde bakın ateş yağmuruyla helak olmuşlardır bakın. Eyke halkı ateş yağmuruyla helak olmuştur. Şimdi Şuayb peygamberin kıssasından çıkaracağımız derslere bakacak olursak eğer, birincisi Allah'a karşı gelmekten sakınan ve emirlerine uygun şekilde yaşayan kullarından olmamız gerektiğini unutmamalıyız. Ölçü ve tartıda hileden kaçınmalı ve ticarette haksızlık yapmamalıyız. Yine bozgunculuk ve gasp gibi toplumsal huzuru bozan kötü davranışlardan uzak durmalıyız. Adaletin, doğruluğun ve güvenin olmadığı toplumlarda huzursuzluğun olacağını unutmamalıyız ve bunları sağlamak için mücadele etmeliyiz. Yani bir toplumda bir kişi bile bakın bir kişi bile bu adaletsizliğe sebep oluyorsa, o toplum o adaletsizliğe sessiz kalıyorsa o adaletsizlik döner dolaşır eninde sonunda o toplumun tamamını etkisini alır arkadaşlar. Bu yüzden hepimiz ayrı ayrı bu kurallara uymamız gerekiyor. Yine bu huzuru sağlanması için bakın toplumda yaşayan her bireyin ayrı ayrı bu kurallara uyması gerektiğini de unutmamalıyız. Çünkü bunu unuttuğumuz zaman bu yanlışlar eninde sonunda o toplumun tamamını kapsıyor diyelim ve arkadaşlar dersimizi burada bitirelim. İnşallah haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.